Kanalından her pazartesi olduğu gibi yine sizlere sesleniyoruz. Bugün çok kıymetli arkadaşım, ekonomist, Spinn Danışmanlık ve Eğitim Kurucusu sevgili Özlem Derici Şengül bizimle birlikte. Özlemciğim hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Çok teşekkür ediyorum öncelikle vakit ayırdığın için. Hakikaten Türkiye için son derece kritik bir seçimi daha geride bıraktık. Seçim öncesinde olduğu gibi sonrasında da en çok merak edilen konulardan bir tanesi ekonomi, ekonominin nasıl yönetileceği. Seçim sonuçlarına göre Cumhurbaşkanı Erdoğan bir kez daha Millet İttifakı lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nu geride bırakarak Cumhurbaşkanı olarak görevine devam etme yetkisini aldı. Şimdi tabii ki bekleniyor ekonomide seçim sürecinde belki bir miktar geri atılan sıkıntılar nasıl ortaya konacak, onlarla ilgili ne gibi çözümler öne sürülecek diye. Erdoğan'ın açıklamalarından da ekonomiyle ilgili notlar görüyoruz. Enflasyondan kaynaklanan sıkıntıları gidermek önümüzdeki günlerin en acil başlığı olacak diye konuştu. Şimdi biz bugün sorduk seçimin sonuçları ekonomiyi nasıl etkileyebilir acaba diye. İlk tepkiler, ilk yorumların nasıl şekilleniyor senden dinleyelim.
Aslında seçim öncesinde olası senaryoları oluştururken senaryolardan bir tanesi de buydu. Ve konuştuğumuz şey mevcut politikaların devam edip etmeyeceğine çok bağlı olacağıydı ekonomik performansın. Şu ana kadar tabii ki de kadroların belli olması gerekiyor. Yani kabinenin hani oluşmuş olması gerekiyor. Ekonomi yönetiminin başında kim olacak? <laughs> Çok affedersiniz. Yeni gelecek kişi, ekonomi yönetiminin başından kastımız tabii Hazine ve Maliye Bakanlığı. Yeni gelecek kişi Merkez Bankası ile ilgili bir tasarruf olacak mı? Merkez Bankası Başkanı devam edecek mi aynı şekilde? Bunlar çok belirleyici olacak ama her şeyin bu şekilde devam ettiği varsayımı altında, çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylemleri biraz daha bu yönde gibi, yani mevcut politika setinin, bileşiminin devam edeceği şeyi var, sinyali var diyelim, henüz net bilmemekle birlikte. Bu bileşim tabii bizi nasıl bir şeye götürüyor? Şu ana kadar yol alırken çok büyük bir rezerv ihtiyacımız vardı. O rezervlerin sağlanıyor olması işte kurda şoka neden olmadı diyelim de, yani yükselişe neden olmadı diyemeyeceğiz. Tutmaya yetmedi tabii. Bugün işte 20'nin üzerinde bir kurla karşı karşıyaysak bu politika bileşiminin sonucu. Sadece kur da değil, yani kur artışı, personel maliyetleri, petrol fiyatları, hizmet sektörü katılığı, kiralardaki artış, bütün bunların bileşimi de tabii yüksek enflasyon. Enflasyonla mücadele çok daha teknik bir konu ve Teknik müdahaleler gerektiriyor. Ancak biz tali yöntemlerle, makro ihtiyati önlemlerle enflasyonla mücadele etmeye çalışıyoruz. Çalışmıyoruz da aslında. Şu ana kadar çalışmadık. Bu yüzden de %100'ün üzerinde tüketici kredisi büyümesi var kamu bankalarında. Özel bankalarda %80'lerin altına geldi ama bir ara o da %100'ün üzerindeydi. Ticari kredi hedefli, odaklı olacak dedik. Onu yapamadık. Ticari kredi büyümeleri şu an hani çok daha düşük seviyelerde, özellikle özel bankalarda çok düşük seviyelerde. Krediye erişimle alakalı çok büyük problemler var. Seçim öncesinde bankaların kendi koruma kalkanlarını diyeyim tabiri caizse kaldırmaları, bu işte nakit avans kullanımı, çeşitli kredilerde kesintiler vesaire gibi yansımaları oldu. Dolayısıyla şu anki politika bileşimi aktif bir enflasyonla mücadele politikası değil. Ha şunu söyleyebiliriz, yani bugüne kadar işte seçimi kazanma şeyiyle, telaşıyla bu politikalar uygulandı. Bu yüzden tüketici kredilerine kamu bankaları aracılığıyla bile, yani kamu bankalarının normalde ticari kredi ağırlıklı gitmesini bekliyorduk ya da söyleniyordu. Kamu bankalarının bile tüketici kredilerine yüklendiğini gördük. Bütçeden çok ciddi harcamalar yapıldı. Bunlar hep seçim şeyiyleydi, telaşıylaydı. Bundan sonra normalize olacak. Bütçe disiplini geri sağlanacak, tüketici kredileri kontrol altına alınacak, işte ticari kredilere daha yüklenecek gibi bir bileşim söz konusu olursa biz bu şeyin katılık arz etmesi beklenen ya da benim beklediğim en azından, yani 40'ın üzerinde senelerce hatta kalması ihtimali olan enflasyonun belki belini bir parça kırabiliriz. Ama mücadeleyi kazanır mıyız? Hayır. Dediğim gibi enflasyonla mücadele çok teknik bir konu. Teknik yaklaşmak gerekiyor. Para politikası araçlarını, politika faizi başta olmak üzere çok maharetli bir şekilde, yani bu ABD gibi, Avrupa, Euro bölgesi, Avrupa Merkez Bankası gibi merkez bankalarının bile zorlandığı diyeyim, kendi daha düşük enflasyon oranlarına sahip olmakla birlikte zorlandığı konularda bizim çok daha titiz davranmamız gerekiyor. Çok daha yüksek enflasyona sahip olduğumuz için. O yüzden de enflasyonla mücadele zor olacak ve ben kazanabileceğimizi zannetmiyorum bu politika bileşimiyle. Onun dışında ne tür problemlerle karşılaşabiliriz diyecek olursak da bu politika bileşimi, yani yeni ekonomi modeli dediğimiz işte hedefli olması istiyoruz kredilerin, aksi takdirde ek yük getiriyoruz, tahvil tutma yükü getiriyoruz bankalara. Ticari kredi faizlerini belli bir seviyenin üzerine çıkartamazsın diyoruz. Çıkartırsan yine ek tahvil alacaksın diyoruz. Bütün bu tahvil tutma yükümlülüğü bankaları kredi vermekten alıkoyuyor.
İkinci bir problem de, yani bir enflasyon problemimiz var. İkinci bir problem de büyüme olması ihtimali var Hande, yılın ikinci yarısında. Bunun da nedeni işte kredi mekanizmasının sağlıklı bir şekilde çalışmaması, kredilerin daha enflasyonu besler şekilde çalışması, bankaların tahvil tutma yükü nedeniyle kredi vermekte çekimser davranması, bir de yani faiz riski taşıyoruz, bir de kredi riski taşıyamayız demeleri ve bunun da daha ileri noktalara gidip bankaların iyice kendini içe çekip çok yoğun tetkiklerle diyeyim krediyi salıvermeleri ikinci yarıda şey riskini beraberinde getiriyor. Bir böyle duvara toslama değilse bile hani ani duruş riskini beraberinde getiriyor.
Evet, yani öne çıkan senaryolar kötü ve daha kötüye işaret ediyor gibi görünüyor. Hakikaten Türkiye'nin ekonomik konjonktüründe çok büyük sıkıntılar var olduğunu da biliyorduk öncesinde. Seçim sonrası da aslında tabloyu toparlamak da kolay olmayacak. Senaryoların nasıl şekilleneceği tabii bu noktada önemli. Bir de sevgili Özlem, özellikle dolar TL tarafında seçim öncesinde büyük endişeler var idi. Bugün yani seçim sonrası ilk fiyatlamalardan hemen itibaren başladı zaten dolar TL'de yukarı yön. Tabii yurt dışı gelişmelerin de bir miktar belki etkisi olabilir ama bizim burada en çok konuştuğumuz konulardan bir tanesi de dolar eksikliğiydi piyasada, likidite sıkışıklığıydı. Zira Merkez Bankası'nın rezervlerinin seçim önceki haftada eksiye gerilediğini gördük. Hani sıfırı tüketti o anlamda Merkez Bankası tabiri yerindeyse. Bundan sonrası için de beklentiler böyle kurda bir sıçrama minvalinde oldu. Seçim öncesinde de konuşuluyordu. Nitekim uluslararası kuruluşlardan da gelen yorumlara baktığımda bugün işte yıl sonu için 28, 29 vesaire gibi rakamlar telaffuz ediliyor. Dolar TL tarafında beklentilerin, piyasadaki dolar arzıyla ilgili beklentilerin ne yönde şekilleniyor? Seçim sonucu acaba dolar TL'yi nasıl etkileyecek bundan sonraki süreçte?
Çok haklısın Hande, ciddi bir likidite sıkışıklığı yaşadık döviz tarafında. Ki bunu çok ciddi miktarda rezerv toplayıp piyasaya rezerv müdahalesi yaptığımız halde, yani Merkez Bankası'ndan ciddi rezerv müdahalesi olduğu halde yaşandı bu. Ve rezervler dediğin gibi eksiye geldi ve bu eksi çok önemli, şu anlamda önemli. Aslında baktığınız zaman sembolik, çünkü Hazineye olan Merkez Bankası'nı nasıl buluyoruz net rezervini? Varlıklarından yükümlülüklerini çıkartıyoruz. Döviz varlıklarından döviz yükümlülüklerini çıkartıyoruz. Ancak bu yükümlülükler arasında hazineye olan yükümlülükleri de var. Dolayısıyla hazineye olan yükümlülükleri, yani hazinenin Merkez Bankası'ndaki mevduatını da çıkartırsak rezervlerimiz zaten eksi 17-18 milyar dolardı. Bankalara olan yükümlülükler var. Onu da çıkartırsak eksi 70 milyar dolar. Biz aslında çok uzun süredir zaten eksi rezervle gidiyoruz. Hadi işte hafifletici sebepleri <laughs> çıkartırsak eğer o zaman yeni eksiye geçtik diyebiliriz. Bu durum artık hani zaten şeyi tüketmiştik, kaynağı tüketmiştik. Artık sonuna geldiğimizi gösteriyor ve seçim öncesinde de çok büyük bir telaşa neden oldu. Bu resmi bir açıklama yapılmamakla birlikte her yerden dedikodu tabii bunlar ama şeyleri aldık. İşte bankalar döviz vermiyorlar. Şu kadar döviz talep ettik, alamadık. Veya kısıtlama getirmeye çalışıyorlar filan gibi duyumlar söz konusu oldu ve bir panik, bir telaş yarattı hakikaten de piyasada. Belki o zaman için, yani seçim öncesi için belki çok akut olmamakla birlikte bir miktar hani kısıntılar vardı ama seçim sonrasında rezerv yönetimi çok daha önemli olacak ve de benim hesaplamalarıma göre 2022'nin başından beri 150 milyar dolarlık bir rezerv toplaması söz konusu olmuş Merkez Bankası'nın. Bugün eksi ise yani o 150 milyar dolar harcanmış, üzerine çıkmış hatta. Bir 150 milyar dolar daha bulamayız. Dolayısıyla da kurdaki yön yukarı olmak zorunda. Tek şartı var, taze kaynak girecek. Yani biz o kaynağı şu an içeriden toplayıp gene içeriye vererek halletmeye çalışıyoruz. Taze kaynak yani ne demek o? Yabancı sermaye girecek Türkiye'ye. Onun önündeki engeller kaldırılacak ve o taze kan sayesinde kurdaki şey hafifleyecek, stres hafifleyecek. Aksi takdirde benim ilk şeyim 25 civarı, ilk tahminim diyeyim 25 civarı ama bir kurum hani 27-28 deyip onu gerekçelendirdiği zaman da garipsemiyorum. Çünkü dediğim gibi yani sadece rezervlerle bu işin döndürülemeyeceğini zaten başından beri söylüyorduk, sürdürülebilir olmadığını. Ama belki de yine söylüyorum, hani belki de seçime yönelik bir şeydi, stratejiydi. Şimdi biraz daha serbest piyasa mekanizmasına dönülecek. Dönülmesi de yine kurdaki yukarı yönü tetikler ama en azından dengelenme diğerine nazaran, müdahaleli kura nazaran daha düşük seviyelerde gerçekleşir. O yüzden şu an için kur tarafında çok iyimser değilim. Ama dönülebilir mi bu noktadan? Evet, dönülebilir.
Peki özellikle yurt dışından sağlanacak olan döviz kritik, doğrudan yatırım tarafı, yabancı sermayenin içeriye yeniden giriyor olması. Bu noktada da sadece hani para politikaları ya da maliye politikaları değil, daha büyük yapısal reformların da gerekli olduğunu sizler ekonomistler her daim ifade ediyorsunuz. Zannediyorum bu noktada da böylesi bir normalleşmeye de ihtiyaç var gibi normal sisteme dönebilmek için. Yanılıyor muyum?
Kesinlikle çok bütüncül bakmak lazım.
Hı hı.
Yani biz şimdi hani bir ucundan tuttuk, işte kur dedik, enflasyon dedik vesaire ama kesinlikle bütüncül bakmak gerekiyor. Çünkü yani yeni ekonomi modeli dediğimiz zaman neydi? İhracata dönük bir ekonomik üretimimiz olacak. O üretimi desteklemek için düşük faizler kullanılacak.
Hı hı.
<coughs> O sayede kur düşecek. İşte kur düşünce enflasyon düşecek. Enflasyon düşünce de hem faizler düşmüş hem de enflasyon düşmüş olacak. Şey buydu. Ana çıkış noktası buydu. Bu aradaki geçişler başka çabaları da gerektiriyor. Yani sadece kuru düşürerek enflasyonu düşüremezsiniz. Bir sürü maliyetin de düşmesi lazım. Veyahut da sadece cari açığı kapatarak kuru da düşüremezsiniz. Bütün dış finansman ihtiyacınızı kapaması lazım. Arada eksikler var ama çıkış noktası ne? Üretime dayalı. Katma değeri yüksek üretim. Yani savunma sanayi, otomotiv sanayi, yüksek teknolojili ürünler, katma değeri yüksek ürünler ve konvansiyonel tarafta güçlü olduğumuz ürünlerde de tabii yine pazarı genişletebilme. Pazar kaybetmeme. Çin şimdi dünyaya açılıyor. Bizden pazar çalma şeyinde adaylar arasında. Dolayısıyla bu ana hedef çerçevesinde şekillenmesi lazım. Bunun bir bacağı işte öngörülebilirlik, dolayısıyla enflasyon, yani fiyatlama yapılamıyor enflasyon olunca, öngörülebilirlik yok. Kurdaki dalgalanmanın azalması, ne çok yüksek ne düşük kur, volatilitesi az kur istiyoruz. İstihdam yapısının buna göre şekillendirilmesi, teknoloji üretimi, sanayi, üniversite işbirlikleri, eğitim kalitesinin yükseltilmesi, hukuk sisteminin yabancı yatırımcıya elverişli hale getirilmesi, yatırım ortamının iyileştirilmesi. Dolayısıyla tarım mesela yine aynı şekilde bir başka konumuz işte iklim. Dolayısıyla tarımsal üretimin daha tarım güvenliğinin, gıda güvenliğinin sağlanması. Yani bütün bunlar hani ekonominin ana sanayisinden de tarımından da hizmetinden de söz edecek olursak ana konuları, bu konuları çözecek bir bütüncül yaklaşım olması gerekiyor. Bu ortaya konduktan sonra, yani bir ekonomik plan, belki program ortaya konduktan sonra uygulamada da güvenin sağlanması tabii gerekiyor. Güven çok kritik.
Evet.
Biz de senelerce yazdık program. Yani pek çok ekonomi yönetimi pek çok sayfalarca to do listler hazırladı, işte programlar hazırladı. Ama uygulaması neredeyse sıfır oldu. Dolayısıyla birinci ayak Güvenilir veya kendi içinde tutarlı bir program hazırlanması, bütün ekonominin köşe başlarını diyeyim veya ana sac ayaklarını sağlamlaştıracak. İkincisi de bunun da sadakatle uygulanması.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanı güven ve istikrar kazandı demiş idi. Orada ifade edilen güven ve istikrarın aslında ekonomi modeli üzerinde de karşılığını bulmak gerekiyor. Aksi halde sözde kalması senaryoyu pozitif yönde etkilemeyecek belli ki. Dedin ki kabineyi bekliyor piyasalar, yani herkes bir önünü görebilmek için yeni ekonomi yönetimi kimlerden oluşacak, bu kişiler nasıl bir yeni model eğer hazırlayacaklarsa hazırlayacaklar, bunu merak ediyoruz diye. Var mı beklentiler ekonomi yönetimine dair hem senin tarafında hem senin duyduğun gibi? Ben birkaç isim üzerinde durulduğunu görüyorum ama sizin tarafta isimler konuşuluyor mu?
Yani muhtemelen aynı isimleri duyuyoruz. Yani Mehmet Şimşek tabii bunlardan zaten hani çok şeydi. Ama onun dışında eski Kalkınma Bakanı Cevdet Yılmaz'ın ismi geçiyor. Yine eski bakanlarımızdan Elvan, Lütfi Elvan. <laughs> Soyadını hatırladım bakanımızın. Lütfi Elvan'ın yine ismi geçiyor. Onun dışında hani şeyle alakalı bir şey duymadım doğrusunu söylemek gerekirse. Hani Merkez Bankası yönetimiyle ilgili bir tasarruf olur mu? Yeni yönetimin, yeni ekonomi yönetiminin onunla ilgili herhangi bir duyumum olmadı.
Hı hı.
Ama muhtemelen hani kim eğer hani Sayın Nebati değişecekse muhtemelen pek çok kadroda da değişimi beraberinde getirecektir diye tahmin ediyorum. Ama bunlar sadece dediğim gibi yine dedikodu.
Evet, evet.
<laughs> Bilmiyoruz henüz şeyi nasıl şekillenecek.
Ama tabii biz tırnak içerisinde piyasa dostu kişilerin gelecek olması bir miktar aslında senaryoyu pozitife doğru, en azından daha iyiye doğru çekebilir gibi de görünüyor. Hep birlikte takip edeceğiz. Son olarak Özlemciğim, yurt dışına da bir bakalım istiyorum. Bütün burada tabii seçim süreci bizi çok kopardı ana hikayeden ama dünyada da büyük ülkeler enflasyonla mücadele ediyorlar ve bu süreçte de piyasalar oralarda da volatilite içerisinde. Bir de Amerika'da bu borç limiti meselesi her sene olduğu gibi yine bizi epeyce bir sarstı. Son anda bir anlaşma geldi. O anlaşmalardan sonra bir miktar piyasalarda, uluslararası piyasalarda risk iştahının artmış olduğu görülüyor. İşte petrol yükseldi vesaire. Diğer yandan da geçen hafta Cuma günü Fed'in yakından izlediği PCE, çekirdek PCE verisi geldi Amerika'dan ki beklentilerin bir tık üzerinde. Şimdi Fed'in ne yapacağı da bundan sonraki dönem açısından son derece kritik. Sadece içeride değil dışarıda da yatırım yapanlar var. Özellikle uluslararası piyasalarda ihracat odaklı büyüme anlayışıyla çok aktif reel sektör var.
O taraftaki tabloyu, son tabloyu ve beklentileri nasıl özetlersin? Neleri takip etmeliyiz bundan sonraki dönem için?
Oldukça aslında çetrefilli bir döneme gene de giriyoruz. Yani önemli eşikleri aştık aslında, bu borç limiti bunlardan bir tanesiydi. İşte Fed'in durup durmayacağıyla ilgili beklentiler bir başkasıydı. Bunlarla ilgili biraz daha netleşme var aslında. Yani muhtemelen Haziran itibariyle Fed'in durduğunu göreceğiz. Avrupa devam edecek, İngiltere devam edecek. Borç limiti dediğin gibi çözüldü. Aslında önemli belirsizlikler geride kalmış olmasına rağmen önümüzdeki çetrefilli durum da şu, normalleşme nasıl olacak? Çünkü enflasyonla mücadele henüz başarılamadı. Ama veriler bozuluyor. ABD ekonomisinde de veriler bozuluyor. O yüzden de bir de tabii bankacılık etkilenmeye başladı. Hassaslaşmaya başladı bankacılık sektörü. Kaç tane bankanın üst üste iflas ettiğini gördük. Dolayısıyla buna da izin vermeyecektir Fed. O yüzden durması gerekiyor. Yani ben sadece enflasyon perspektifinden baktığım zaman kesinlikle daha sıkılaştırmanın devam etmesi gerektiğini düşünmemle birlikte geçmiş adımların gecikmeli etkilerini görmek istiyor Fed. Dolayısıyla duracak, öyle görünüyor.
Hı hı.
Peki duracak ama yavaş yavaş veriler bozulmaya başlıyor. Bu resesyona doğru götürür mü ekonomiyi? Almanya daraldı. Çin büyümesinin dünyayı sürüklemesi bekleniyordu. Hani bütün şeyi, o olumsuz havayı dağıtması Asya tarafının. Ama her verisi gene kuvvetli olmakla birlikte beklenenden düşük geliyor. Yani ihracatı da düşük geliyor, perakende satışları da düşük geliyor, sanayi üretimi de düşük geliyor. Hani Çin de öyle aman aman bütün dünya büyümesini sırtlayacak durumda değil. Rusya, Ukrayna tarafı devam ediyor. O yüzden de küresel ekonomi Amerika'sıyla, Avrupa'sıyla, Asya'sıyla kırılgan, çok kırılgan bir düzlemde ilerliyor. Bunun bize manası, hani olumlu tarafta dolar endeksi gerileyecek bir noktada. Belki kur üzerindeki baskıyı bir parça alabilir. Bizim şeyimizin dışında, bizim kendi rezerv yönetimimizin dışında. Ama kötü haber, ihracat bekliyoruz biz <laughs> yana yakıla.
Evet.
Onun için de küresel ekonominin canlı olması gerekiyor. Özellikle de Avrupa'nın canlı olması gerekiyor. Ama o tarafta maalesef haberler henüz iyi değil ve muhtemelen bu yılın ikinci yarısını kaybediyoruz gibi görünüyor. Ben hep geçen senenin başında yılın son çeyreğine toparlanma artık başlamış olur. Hani bir yavaşlayacağız ama sonra ekonomik toparlanma hatta önceden de fiyatlanır, son çeyreği iyi geçiririz diye düşünüyordum. Şu an o görüşümü kaybettim. Muhtemelen 2024'te sarkan bir küresel büyüme hareketlenmesi diyelim göreceğiz. Belki bir önceden belki yine de fiyatlaması başlayabilir ama biraz ikinci yarıyı dediğim gibi hani küresel ekonomik aktivite anlamında kaybettik gibi görünüyor.
Çok teşekkür ediyorum Özlemciğim. Ağzına sağlık verdiğin bilgiler için. Çok çok kolaylıklar diliyorum sana. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, sizlere de kolaylıklar.
Evet, ekonomi sohbetlerinin sonuna geldik. Sevgili Özlem Derici Şengül ile birlikteydik. Ayağımızı yorganımıza göre uzatıp böyle temkinli adımlar attığımız zor bir dönem bizi bekliyor. İnşallah her türlü kolaylıkla bu süreci de atlatırız ve ülkemiz için bir kez daha seçim hayırlı uğurlu olsun. Ekonomimizde bir an önce dileyelim düzlüğe çıksın. Gelecek hafta yine aynı saatte Gedik Ünü TV'de görüşmek üzere. Hoşçakalın.